Cuma günü kapanış yedi yirmilerde kapattı. Merkez Bankası'nın istifası yeni, yerine gelen Merkez Bankası piyasalarda bir şok yarattı. Cumartesi bizim piyasalarda yedi kırk yedi kırk iki civarına kadar bir çıkış yaptı ama yüzde on beş yükselen Asya piyasası dolar sekiz kırk beşi gece saat bir buçuk gibi gördü. Bu saatte baktığımızda dolar yedi yetmiş beşe kadar tekrar düşmüş durumda. Vatandaşa fırsat bırakmadılar. Dolar sekiz yirmi otuzlarda kalsaydı bu saatlerde vatandaşlar çok ciddi bir dolar satışı gelecekti. Altın gramı da yani dört yüz yetmiş beşi gördü gece iki gibi saat. Şu anda dört yüz otuza kadar gelmiş durumda. Bu saatten sonra ne olacak diye yatırımcılar izliyorsa şunu söyleyebiliriz. Merkez Bankası bu doların çok çıkışına çok izin vereceğini düşünmüyoruz. En kısa zamanda dolar yedi buçuğun altına tekrar geleceğini söyleyebiliriz.
Yoyo gibi oldu. Bir iniyor bir çıkıyor. Yani niye düştü onu da anlamamıştık. Yani böyle e, saçma bir ekonomik program e, yürütülürse, tek adamın lafıyla e, ülke yönetilirse olacağı bu. Yani dolayısıyla ben şaşırmadım yani çok şaşırmadım doların bu kadar yükselmesine. Yani bir gece kararnamesiyle Merkez Bankası Başkanı'nı aldı. Dört ay önce öbürünü değiştirmişti. Aynı gerekçeyle. Ne oldu, ne değişti gerçekten anlamadım. Yani ülkeye akıl sır erdiremiyorum daha doğrusu.
Birkaç gün içinde yine eski haline gelecektir. Merkez Bankası'nın başkanının değişmesinden dolayı piyasalarda bir tedirginlik olmuştur. Kısa bir süre içinde düzelecektir diye tahmin ediyorum.